Dernekler Birliği'mizin kurucularından çok değerli abim EBİAD Ege İş Adamları Derneği Başkanımız Mahir Kaplan'la beraberiz. Mahir abi, öncelikle seni tebrik ediyorum. Ee, kütüphane açılışımız oldu. Dün yöneticimize katıldı. İzmir'de projeye devam ediyorsun. Başarılı işler yapıyorsun. Dernekler Birliği adına senden gurur duyuyoruz. Öncelikle bu kahvaltı ve Dernekler Birliği kısa değerlendirmesi.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, bana da söz hakkı tanıdığınız için. Ee, biz Dernekler Birliği olarak biliyorsun senin ve Hüseyin abinin de liderliğinde bugüne kadar çok güzel sosyal etkinlikler, projeler yaptık. Hepimiz Beşiktaş'ız. Ortak paydamız Beşiktaş. Bizler hepimiz bulunduğumuz yerlerde Beşiktaş'ın birer neferiyiz. Tek gayemiz var, tek amacımız var. Beşiktaş'a hizmet etmek, Beşiktaşlık duruşunu her yerde e, layıkıyla temsil etmek. O yüzden biz de bölgemizde elimizden geldikçe e, bu konuda katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bundan sonra da çalışmalarımıza devam edeceğiz. E, bizim birliğimiz, beraberliğimiz daima devam edecek. Beşiktaş Dernekler Birliği, bin dokuz yüz üç Dernekler Birliği büyük bir ailedir, büyük bir camiadır. Her gün bu aileye yeni e, güçler katılıyor, yeni kardeşlerimiz katılıyor. Onlarla gurur duyuyoruz. İnşallah tek hedefimiz, tek paydamız daima Beşiktaş diyoruz. Sadece Beşiktaş diyoruz. Buna devam edeceğiz. Ben bu ailenin bir ferdi olmaktan gurur duyuyorum. Sağ olun, sağ olun.
Selamlarımızı
Çok sağ ol kardeşim.